Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, stand gezilerimize edes Door'la devam ediyoruz. edes door sadece iç oda kapısı e, yapmıyor, kapaklar da yapıyor. Mutfak do- dolaplarının e, birbirinden güzel kapaklarını da yapıyor. Aynı zamanda çok şık, çok tasarım harikası iç oda kapılarla da üretimini sürdürüyor. Edes Door'dan Mustafa Bey ile e, söyleşi yapacağız. E, ürünleri ve firmalar hakkında kısaca bilgi alacağız. Mustafa Bey, edes door olarak e, kısa bir tanımlayacak olursak e, hangi şehirde nasıl bir üretim yapıyorsunuz efendim?
Ee, Bizim üretimimiz Bursa'da yapılıyor. Ee, Yaklaşık yirmi iki yıldır bu sektör içerisindeyiz. Ee, Aynı zamanda piyasada ciddi anlamda bir reklamımız mevcut. Bununla ilgili hem kapı hem kapak hem Türkiye iç pazarımız var hem ihracatımız mevcut. Ee, Yaklaşık otuz bin metrekarelik bir alanda üretim yapıyoruz. Bunun on bin metrekaresi kapı için. Ee, Diğer kalan kısımlarında da kapak ve ofis üretimi mevcut. Ee, şu anda çalış yaklaşık iki yüz elli personelimiz mevcut. Ee, bunlarla ilgili e, biz de bu fuara katılmış olduk. Bununla ilgili hem ürünümüzü e, müşterilerimizi daha detaylı olarak, daha bilinçli olarak anlatmamız için ürünümüzle beraber şu an katılmış bulunmaktayız.
İç oda kapıları üretiyorsunuz değil mi?
Evet, iç kapı odaları üretiyoruz. Bunlarda çizilmez P V C kullanıyoruz aynı zamanda. İstenilen ölçüye göre, istenilen renge göre yapılabiliyor. Müşterinin isteğine göre e, istediği zaman da termin süremizle beraber ulaştırıyoruz.
Peki e, bu kapılar sadece yurt içinde değildir. Yurt dışında hangi ülkelere daha çok talep oluyor, satış yapıyorsunuz?
E, Libya var, e, aynı zamanda e, Rusya, e, Azerbaycan, e, Irak, e, başka birçok ülkeye yapıyoruz yani. Evet.
Peki Mustafa Bey, e, burada e, seri üretim mi yoksa özel e, ölçülere göre üretimde yapıyor musunuz?
Bizde istenilen ölçüye göre yapılıyor. Aynı zamanda seri imalatımız da var. Bizde standart ölçü yok. E, müşterinin isteğine göre istediği gibi ürünü e, takdim edebiliyoruz.
Peki e, fuarın dördüncü günündeyiz. E, güzel şık da bir stand kurmuşsunuz TÜYAP fuarına. Fuardan beklentilerinizi karşılayabildiniz mi? Yerli yabancı katılımcısı konusunda tatmin oldunuz mu efendim?
E, tatmin olduk. Özellikle kapılarımız fuar alanında çok ilgi çekti. E, gelen müşterimiz zaten e, özellikle kapının çok şık olduğunu ve özelliklerini de e, daim olarak kendisine ifade ettik. Ciddi anlamda bir talep oluştu şu anda ve e, bakalım hayırlısı neler bekliyor göreceğiz.
Fuardan sonra inşallah e, yansımalarını alacaksınız diyoruz.
İnşallah.
Peki Mustafa Bey, çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah hayırlısı olsun.
İyi fuarlar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.